Dar açılı trigonometrik fonksiyonların terslerine bakacağız bu dersimizde. Sinüs alfa eşittir e, a diye bir değer çıktı. Bu a değerini, yani bu a değerini biliyorum. Ama bu alfayı arıyorum. Böyle de olabilir. Böyle durumlarda da şöyle bir şeye başvuruyoruz. Sinüs tersi a eşittir bana alfa sonucunu verecek. Aynı şekilde kosinüs alfa eşittir b ise kosinüs tersi b eşittir yine bana alfayı vermesi gerekiyor. Tanjant alfa eşittir c ise bana tanjantın tersi c ya da arktanjant da diyoruz. Bu da eşittir bana alfayı vermesi gerekiyor. Kotanjant için bana D'yi veriyorsa kotanjantın tersi bana alfayı vermesi gerekiyor. Fakat kotanjantta e, hesap makinesinde olmadığı için e, direkt bu şekilde hesaplayamıyoruz hesap makinesinde. Orada farklı bir işlem yapmamız gerekiyor. E, zaten kotanjant alfayı da direkt hesaplayamıyoruz. Hatırlarsanız burada bir bölü tanjant alfa eşittir d sonucuyla buluyorduk. Eşittir d sonucunu bu şekilde buluyorduk. Ee, burada e, tersini de aynı şekilde böyle direkt e, kotanjantın tersi hesap makinesinde olmadığı için direkt bulamıyoruz. Nasıl buluyoruz? Yine şuradan yola çıkarak buluyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz ya da bir değişiklik, değer değişikliği yapalım. Burada bir bölü d eşittir tanjant alfa olmuş olur. Buradan da tanjantın tersi bir bölü d olmuş olur. Bu da alfa eşit olmuş oluyor. Böyle bir e, defterimize bu şekilde bir hesap yaptıktan sonra artık ben şu kısmı hesap makinesinde yazdığım zaman alfa sonucuna yine ulaşabilirim. Tersi için tabii ki şuradaki sinüs ve kosinüs, işte buradaki değerlerimizin üzerinde sarı yer, sarı renkli e, ters işaretler var. Bu tersleri kullanabilmek için tabii ki de sarı olan Shift butonunu kullanacağız. Önce Shift'e bastığımız zaman, sonra sinüse bastığımız zaman sinüs eksi bir yazıyor ekrana. Artık ben buraya artık hani açıyı değil de e, birimi yazmam gerekiyor. O birimi yazmam gerekiyor. Tabii birimsiz bir birim. E, neydi hatırlarsanız sinüsün için bulduğumuz A'daydı o. Bunu direkt yazıyorum buraya. Tabii komple kaydettiğim için bana eşittir dediğimde direkt açıyı vermesi lazım. Açıyı tabii böyle verdi. S D'ye basarsanız açımız gelmiş oldu. E, hatırlarsanız e, az önce bulmuş olduğum açının aynısı. Bir problem yok. Peki e, hani bu şekilde değil de sadece e, dört haneyi alıp yapmış olsaydık ne olurdu? Yine bu doksan dört yirmi beş sonucunu verir miydi? Bir ona bakalım. Onun için nasıl, onu nasıl anlayacağız? Şuradan önce bir A sonucunu hatırlamam gerekiyor. Nedir? Mesela ne yazalım buraya? doksan dört elli sekiz yazalım. Yuvarlayalım orayı. sıfır doksan dört elli sekiz yazalım. Yapıyorum. Sinüs tersi yazdığımda bakın e, virgülden sonraki hanelerde muhtemelen e, üçüncü haneden itibaren bir e, farklılık oluşturdu. E, böyle bir sonuç ben istemiyorum. Ben asıl açımın sonucunu istediğim için gördüğünüz gibi sadece dört hane girdiğimde e, farklı sonuçlar elde edebiliyorum. Bu da hassasiyetimde kırılmalara yol açıyor. Hassas çalışmamama neden oluyor. Bilgisayar haritacıların tabii ki hassas çalışması gerektiği için e, böyle bir imkan hesap makinesi bize verdiği için e, bu imkanı kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi Shift kosinüs diyelim. Kosinüsün e, tersine bakacağız. Bunun için bunu da B'ye kaydetmiştik. Burada onu kapatabilirsiniz veya açık olabilir, fark etmiyor. Burada da yine böyle bir sonuç. Tabii ki de bizim sonucumuzu yine verdi. Gördüğünüz gibi. Burada da bunu başardık. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim tanjanta. Tanjantın tersi yazdık. Buradaki açımız C'ydi hatırlarsanız. Daha doğrusu açımız değil, sonucumuz C'ydi. Açıyı bulmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynısı çıktı. Ee, bunda da problem yok. Şimdi gelelim kotanjanta. Kotanjantta arkadaşlar tabii işler yine az önceki gibi e, kotanjantın tersi direkt hesap makinesinde bulunmadığından e, burada da yine farklı reaksiyonlara giriyorduk. Tanjant açısını hesap, kotanjant açısını hesaplarken hatırlarsanız e, bir bölü tanjant yapmıştık. Burada da e, direkt bodoslamadan bir bölü tanjant eksi bir yapmıyoruz tabii ki. Burada yaptığımız olay daha farklı. Burada arkadaşlar Tabii ki yine tanjant eksi bir diyeceğiz. Ama içeriye bir bölü kotanjanttan bulduğumuz sonucu yazacağız arkadaşlar. Yani aslında o bir bölü içerisindeki bir bölü olduğu için değeri bulurken bir bölü tanjant eksi bir değil de bu sefer, çünkü o bir bölü tanjant kotanjanta eşit. bir bölü tanjant kotanjanta eşit. Evet. Fakat bir bölü ark tanjant bir bölü ark kotanjanta eşit değildir arkadaşlar. Biz bir bölü şeklinde yazıyoruz. Bakın e, parantezin içine yazmış olduk. Burada artık bu kotanjantın tersi manasına gelmiş oluyor. D sonucunu vermişti bize. Eşittir dediğimde yine arkadaşlar aynı sonucu e, buradan elde etmiş olduk. Kotanjantın tersini bulma işlemi de bu şekilde yapılıyor. Dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.